Düşünüyoruz. Buradaki bazı haklarından yararlanması için.
Evet. Hemen Hasan Bey'den Hasan Bey'den yanıtı alıyoruz.
Bu bir. <laughs> on senedir de e, oğlum çalışıyor burada.
Evet.
Yani özürlüler Werkstatt'ında, atölyesinde çalışıyor. on seneli sigortalı. Biz temelli Türkiye'ye döndüğümüzde dönmeyi düşünüyoruz. Bu sene gitmeyi düşünüyoruz. Borçlanma yapabilir mi?
Tamam.
Özürlü olarak ne kadar bir borçlanma olabilir?
Evet, süremiz daralıyor ve evet. Hem
Veyahut da isteğe bağlı prim ödeyebilir miyiz bunun için?
evet. Hemen Hasan Bey'den yanıtı alalım.
Bunları öğrenmek
E, çünkü süremiz çok daraldı. Buyurun Hasan Bey.
Ee, şayet e, Hatice Yoğurtçu Bey'in eşi e, yaşlılık aylığı almaya başlar ise e, ve sözleşme gereği de aylık bağlamış isek geride kalan e, dul ve yetimin e, yabancı uyruklu olması e, problem değil. E, diğer taraftan şayet yirmi sekiz yaşını dolduran çocuğu e, yüzde kırk ile yüzde altmış dokuz arası özürlü ise birinci kategoride, yüzde altmış dokuz ve daha üzeri e, özürlülüğü varsa ve de Türkiye'ye gelir ise hiç primde yatırmadan şu andaki iki bin yirmi iki sayılı yasa, yeni yürürlüğe girecek yasaya göre de primsiz ödemeler sisteminden özürlülüğünü tespit etmek şartıyla, Türkiye'de oturması şartıyla e, oğluna biz e, sosyal devlet olmanın bir gereği olarak e, özürlü aylığı bağlarız. E, bu hak yurt içindeki vatandaşlara ve Türk vatandaşlarına verilmiş bir hak. Şayet Alman vatandaşlığına geçer ileride e, Türkiye'ye gelir ise maalesef bu özürlülük e, aylığından faydalanamaz. Ayrıca borçlanma hakkı da yabancı ülke vatandaşı olduğu için mümkün değildir.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz e, Sayın Karahaliloğlu ve e, gerçekten çok önemli bilgiler verdiniz. İlerleyen haftalarda yine sizi rahatsız edeceğiz, e, stüdyomuza konuk edeceğiz. Bu arada e, başta sevgili e, Korhan olmak üzere Ankara'daki teknik ekibe de e, teşekkür ediyorum. Ankara A T V stüdyolarında ve e, tabii ki e, A T V İstanbul stüdyolarındaki arkadaşlarımıza da. Evet sevgili izleyiciler, bir Avrupa'da yedi gün daha burada sona eriyor. info et avrupada yedi gün nokta com adresine sorularınızı göndermeye devam edebilirsiniz. Sayın Karahaliloğlu soruları yanıtlayacak. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere, tekrar görüşmek üzere derken ben sizi Tarık'la baş başa bırakıyorum.
Yarim eller aldı gitti, güneş kaçtı, ay kovaladı. Derdim dağ üstü kar oldu gel, gel. Kar eridi, ırmak oldu, yürek durdu, atmaz oldu. Gözüm gözünü arar oldu gel. Yüreğimde sevgin olmadan, tenim tenine doymadan ben yaşayamam gel. Yar, havadaki turna oldum, sana uçtum ben. Eller kadir kıymet bilmez gel. Yar, viran oldum, yıkıldım, hasret doldum ben. Sana açtım, sana soldum gel. Yarim eller aldı gitti, güneş kaçtı, ay kovaladı. Derdim dağ üstü kar oldu gel, gel. Kar eridi, ırmak oldu, yürek durdu, atmaz oldu. Gözüm gözünü arar oldu gel. Yüreğimde sevgin olmadan, tenim tenine doymadan ben yaşayamam gel. Yar, havadaki turna oldum, sana uçtum ben. Eller kadir kıymet bilmez gel. Yar, viran oldum, Yıkıldım, hasret doldum ben. Sana açtım, sana soldum gel. Havadaki turna oldum, sana uçtum ben. Eller kadir kıymet bilmez gel.
Avrupa'da güvenin ve kalitenin simgesi Bagdat sundu.